Türkiye'nin futbol tutkusunu ve milli gururunu yansıtan yeni bir arma ve forma konsepti sosyal medyada gündem oldu. Turkish Ultras tarafından paylaşılan bu tasarım, hem geleneksel unsurları hem de modern çizgileri bir araya getirerek taraftarların beğenisini kazandı. Yeni arma, kurt figürü ve geleneksel Osmanlı motifleri ile dikkat çekerken, kırmızı ağırlıklı forma tasarımı ise sade ve şık detaylarıyla öne çıkıyor. Bu tasarım, milli takımın sahadaki duruşunu ve azmini simgeliyor. Türk milli takımı için önerilen yeni arma, geçmişin izlerini taşıyan bir estetik anlayışı ile tasarlandı. Armanın merkezinde yer alan kurt figürü, Türk mitolojisinde gücü ve bağımsızlığı simgeliyor. Osmanlı dönemine ait motiflerle süslenmiş olan arma, tarihimizdeki zengin kültürel mirası yansıtıyor. Kırmızı ve beyaz renklerin hakim olduğu bu yeni tasarım, Türk bayrağının renklerini gururla taşıyor. Forma tasarımında ise kırmızı renk, sadeliği ve zarafeti temsil ederken, detaylarda kullanılan ince işlemeler, milli takımımızın sahadaki kararlılığını ve estetik anlayışını yansıtıyor. Bu yeni konsept, taraftarlar arasında büyük heyecan yarattı ve sosyal medyada yoğun ilgi gördü. Türk milli takımının mevcut arması, TFF'nin, Türkiye Futbol Federasyonu, simgesi olan Ay Yıldız'dan oluşuyor. Uzun yıllardır kullanılan bu arma, birçok başarıya ve anıya tanıklık etti. Ancak bazı taraftarlar, mevcut armanın milli takımın tarihi ve kültürel zenginliğini yeterince yansıtmadığını düşünüyor. Twitter'da Turkish Ultras tarafından paylaşılan mesajda, "Bütün milli takımların logosu varken biz neden hala TFF logosunu kullanıyoruz? Yapsak ya şöyle kurtlu bir şeyler" ifadeleri yer aldı. Bu yorum birçok taraftarın duygularına tercüman oldu ve yeni bir arma arayışını gündeme getirdi. Türkiye Milli Takımı, 1923 yılında kurulan Türkiye Futbol Federasyonu, TFF bünyesinde faaliyet göstermektedir. İlk resmi maçını 1923 yılında Romanya'ya karşı oynayan milli takım, yıllar içinde birçok uluslararası turnuvada mücadele etti. 2002 Dünya Kupası'nda elde edilen üçüncülük, milli takım tarihinin en büyük başarılarından biri olarak kabul edilir. Ayrıca 2008 Avrupa Şampiyonası'nda yarı finale yükselerek büyük bir başarıya imza atmıştır. Yeni arma ve forma konsepti taraftarlar arasında büyük bir beğeni topladı ve resmi olarak kabul edilmesi için yoğun bir talep oluştu. Bu tasarımın milli takımımıza yeni bir enerji katacağına inanan taraftarlar, TFF'nin bu konuda adım atmasını bekliyor. TFF'nin bu tasarımı benimseyip benimsemeyeceği henüz netlik kazanmazken, sosyal medyada yapılan olumlu yorumlar ve destek mesajları bu değişikliğin olasılığını artırıyor.